Aklına aklına aklına.
Çocukluğuma döndüm resmen ya. Şu salıncak beni taşır mı?
Bilmem, gel deneyelim.
Ciddi misin?
Evet, hadi hadi kalk. Deneyelim. Gel bakayım. Otur yavaş. Hah. Taşıdı. Hazır mısın?
E zevkliymiş seninle gezmek.
Oo, sen daha dur. Kaçmaya çalıştığın şehre büyülenmeye hazır ol.
Gezi planı yaptın yani.
Sen Çingene kızını bilir misin?
Şu Gaziantep'te sürekli resmini gördüğüm kız mı?
Aynen, onu tam yerine götüreceğim seni, Zeugma Müzesi'ne.
Hünerlerine tur rehberliğini de ekledin yani. Kahraman doktorcuğum.
Aynen öyle Defne Hanımcığım.
Allah'ım yalvarayım sana onu benden alma. Allah'ım ne olursun. Senelerce yolunu gözledim ben onun. Ne olursun onun kokusunu benden esirgeme ya Rabbi.
Ah. Kadriye. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş geldim öyle mi? Nasılım bileyim mi? Anlatayım ben sana nasıl olduğumu. Yürü. Yürü.
Kadriye ne oldu?
Geldiğin günden beri telaşımız, derdimiz bitmedi. Ya babamlara ayrı, bize ayrı eziyet ettin. El alemin huzurunu bozdun. Benim kocamla aramdaki huzuru bozdun. Aramıza girdin ya.
Kadriye.
Sus! En mutlu günlerim senin yüzünden zehr oldu. Ya kaçtın gittin. Benim elimin gınasına senin ardından dökülen gözyaşları karıştı. Senelerdir yüzüm gülmedi ya. Benim tek istediğim bebem olsun diye bekledim senelerce. Hamile kaldım. Bugün benim bayramım dedim. Çıktın geldin konağa karabasan gibi çöktün. Ya sen benim mutluluğumun celladı mısın ya?
Kadriye, K- Kadriye iyi misin?
Dokunma!
Ablam kızmaz mı onsuz kaçtık diye?
Kızmaz oğlum, kızmaz. Onlara sürpriz yapacağız. Onlar da bizim gittiğimiz yere gelecekler. Arayacağım ben şimdi onları.
Peki annem?
Annen de gelecek.
Peki abim?
Abin de.
Onlara kocaman bir pasta hediye edelim.
Geleceğiz. Onlara kocaman bir pasta alacağım ben.
Yeni oyuncağımı da gösteririm.
Göstereceğiz. Kaptan biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Uçağa yetişeceğiz.
Yok. Yok bulamıyorum, yok. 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 Yok bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim ben. Çıldıracağım. Nerede bu çocuk?
Ya sana zahmet bir daha bir anons ettirir misin?
Tabii. Arkadaşlar tekrar anons edelim çocuğu.
Ya ne yapacağız? Az önce burada oynuyordu. Nereye gitti bu çocuk? Ben anneme ne diyeceğim ya?
Bulacağız, bulacağız. Bir sakin ol.
Yok olsa görürüz değil mi? Burada oynuyordu. Ömer benim anneme haber vermem lazım.
Ya Defne, bir bekle. Milleti telaşlandırma. Kurban olayım ya.
Anne aç anne ne olursun aç anne.
Melek mi gelmiş? Telefon çalıyor. Ha, Defne arıyor. Açsam mı acaba?
Açmıyor.
Ya kadını bir telaşlandırma, işi vardır şimdi.
Ay ben ne açıklama yapacağım? Ben anneme ne diyeceğim Ömer, ne diyeceğim? Neredesin ablacığım? Ne olursun çık bir yerden, yalvarırım ya.
Ay hayırdır inşallah. Melek! Melek kızım neredesin? Telefonun çalıyor.
Kadri iyi misin?
Ya çık git şuradan. Çık git. Çık şuradan. Çık dedim. Gitsene. Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmaz. Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmaz.
Melek kızım, Defne arayıp duruyor seni, ben de açamadım.
Defne mi arıyormuş hala?
Neyin var kızım? Kadriye'yle bir şey mi oldu?
Yok hala bir şey. Ben bir Defne'yi arayayım.
Sana ciğerini sökeceğim dedim. Seyitali benimle. Almanya'ya dönüyoruz. İt oğlunla sen isterseniz şimdi de gelmeyin.
Lütfen dikkat. W O O P sıfır on yedi sefer sayılı İstanbul uçağı B iki numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Hadi oğlum kalk gidiyoruz.
Baba İstanbul'a mı gidiyoruz? Hani Almanya'ya gidecektik annemle?
Uçak buradan İstanbul'a gidiyor. Ondan sonra da oradan Almanya'ya uçacak.
Ne oldu kızım?
Böyle falan. Ah, çocuğum. Oğlum. Oğlum. Alpay. Oğlumu almış. Seyitali'yi almış Almanya'ya götürüyor.